Çarpma işlemini yaptık. 24,38 kaloriydi burası. Artı 16,37592 kalori olarak burası çıktı işlem sonucu. Şu 1.320 çarpı 12.406 yaptık. Şimdi burada püf nokta dediğim kısım o. Şimdi buraya baktığınızda 4 tane anlamlı rakamdan oluşuyor. Virgülden sonra 2 anlamlı rakam var. Demek ki benim burada da toplama işlemi yaparken güvenilir bir ölçüm olduğunu göstermek için virgülden sonra 2 rakamı alacağım. Şuradan 37 yazan yere kadar. Fakat buradaki yuvarlama işlemini yapmanız gerekiyor. Yani 24,38 kalori artı şuradaki 9 5'e bir rakam yuvarlar 6 olur. Buradaki 6 7'ye bir rakam yuvarlar 8 olur. 16,38 kalori. Bunu topladığınız zaman da 40,76 kalori olarak sonucu bulmuş olursunuz. Burada hoca M yazmış ama ona takılmayın. Bu kaloridir. Kaloriyle kaloriyi toplamış sonuçta.